Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube Brotalar kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar yine e, Altay var <laughs> oyunda.
Arkadaşlar lütfen like ve abone atın.
Ne? Bekle.
Söyle.
Lütfen like ve abone atalım. Kanalımız yükselerek.
<laughs> Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri de açın yeni videolardan haberdar olmak için.
Uçak nasıl?
İyi, güzel, yolunda. Yolunda gidiyor. Güzel.
Her şey yolunda mı?
This is the
Tamam, güzel.
Aslında e, şey ne, yorumlara I D'sini yazanı bence ekleyelim ondan da var. Nasıl fikir?
Güzel fikir. Yapalım.
Söylesene Tuna.
Söyle.
Ne?
Yorumla. Söyle Altay, duyuyorlar seni.
Yorumlara I D'nizi yazın. Sizi de ekleyelim, sizinle de oynayalım.
Arkadaşlar yorumlara I D'sini yazanla beraber oyn oynayacakmışız.
Altay yeri koydu kuralı.
<laughs> Yeni kuralımız. Yorumlara I D'nizi yazın lütfen. Sizle de oynamamızı istiyorsanız. Dörtlü takım olmamız gerek. Ama no, videolarda sadece böyle arada sırada yani yorum atanları şey yapacağız, oynatacağız.
Hep değil.
Her zaman değil yani. Ekibe falan katmayacağız. Böyle arada sırada oynayıp belki güzel bir maç çıkarsa video paylaşırız.
Ben karşıya geçmem lazım. Tuna, şu an buna ne ihtiyaç var?
Aa vallahi yine ikinci sıraya çıktı.
Kanka zaten şarj aleti boşta, şarj olsun ne olacak?
Akıllım tableti tak. Tableti şarjı. Bak daha hiç çıkmayacağız şarj aleti için Tuna.
Tabletim tabletimin şarjı yirmi.
Altay daha girmez. Tamam. Hani ondan sonrası.
Babayla zor yarışırlar.
Hayır Tuna, ne yaptın? Kabul et.
Seni takip ediyorum ben.
Oğlum Tuna yanlışlıkla kendisini başı yaptı.
Bir yanlışlıkla yapmadım. Bilerek yaptım da sonra vazgeçtim. Nereye nereye? İşaretledim yere. Nereye işaretledin daha?
Ya bunlara ya. Oğlum yukarıdan yedi altmış ikiye
<laughs>
Oğlum Ahmet.
işaret attım.
Ahmet ama sana ne hava.
Ya oğlum.
Daha dilinden düşmez o tava. O daha konuşacak birkaç hafta, dur.
Seni okulda da oynayacağım.
Ya oğlum ya. Ben öldürecektim ya.
Tuna takip et beni.
Dur dur burada adam var.
Arkadaşlar lütfen abone olun.
Altay şu an seni duymuyorlar, ben karşı taraftayım.
Ben vallahi aşağı daldım.
Ahmet, Ahmet, Ahmet.
Ne? Söyle. Söyle.
Bence gerek yok ama
Ne koyacağız ki?
bilmem.
Ya kanka leşimi çaldın ya.
Çok iyisin. Öyle adam öldü.
İki kişiler. İki kişiler.
Koşuyor.
Don't give up. Your teammates can
Tamam ben öldüm.
Tarama yap.
still recall you.
Bekle yapacağım. Yaptım.
Üç kişiler onusunu.
Bir tanesi bot gibi mi geliyor? Bak yukarı çıktı. Geliyor yukarıdan.
Ah!
Yukarıdan geliyor dedim ben sana.
Altay burada şey var.
Ahmet da orayı. Ben diğer moda, diğer moda, diğer moda.
Tamam çekiyorum kendimi.
Direkt atla, arkanda arkanda oluyor diğer mod.
Mal belki benim şeyim farklı. Ha, tamam.
Atlasana. Heh. Ben moda indim.
Ne laf sokacak babacığım?
<laughs>
Konuşmayı fırlan benim arkadaşlarım.
Burada iki kişi var Ahmet.
Ha?
Burada iki kişi var. D B S bulmuşum.
Ortanın çalmasını
Ahmet gördün mü?
Görmedim oğlum, ben öldüm.
Ne oynadım be.
Son iki oldum, çok iyi. Haydi Tuna.
Ne?
Kask gerek bulduysan haydi şu iki adam öldürek.
Ya bu
Gel gel gel. Açtılar ortada. Ortada var.
Ortayı açamadım.
bir sıfır arkadaşlar modda çok iyi başladık.
Senin için çektim.
Ne?
La oğlum ortayı lootlama.
Lootlamıyorum lan.
Şu an bir tane daha adam var. Lootla anasını satayım.
Nerede? Üstünde olabilir mi adam?
Üstümde beyaz gömlek.
Ona göre bomba sallayacağım.
A V M M G atmış. Ben de alıyorum işte, dur. Gel support'a gel.
Seni ben adam sandım.
Ben adam değil miyim? La oğlum bu adam bence o adamın takım arkadaşı değil. Şu an pusuyor bir yerde. Ben lootlanacağım valla.
Oğlum adam gelirse bizi öpecek böyle.
Altay M G alacaksan var. Oğlum Altay'ı çağırsana ortadan.
Çağıramıyorum ki, ortaya onlar açtı ya.
E Altay ölmedim oğlum.
Çağırmayın. Beni hiç çağırmayın. Ben bu moda modda gidip öyle çağırın. Ben geri daldım buraya.
Çağıramıyoruz ki.
Burada.
M dört görürsen işaret atar mısın?
Ne?
Adam burada.
Ne? Ben doktora hiç gitmem.
Üstte.
M dört var mı? Var.
Yumruk yumruk. Ya oğlum.
Bir saatten beri yumruğu atamadın kanka.
Neden atamadım bilmiyorum bu arada. Bir dakika, ortadaki adamda hangi silahlar vardı?
Ortadaki adam lootlanmadan bizi öldürdük ki.
E ortada loot yok. Sende hangi silahlar var?
Bende M dört A V M var, M G var.
A V M versene, hemen geri vereceğim. Görevim var. At yere.
Çağıramıyoruz, dur.
Attım yere.
Çağır beni.
Oğlum buradan çağıramıyoruz.
Nasıl lan? Siz açmadınız.
O yok.
Hayır. Hayır Tuna gidelim. Oğlum bence D B S'i bırakmaya gidiyor.
Bir saniye bekle.
Nereye?
Senin yanına geleceğim ya. Altay video ile alakalı çok konuşuyor. Ölsün. Çık buradan.
Aa! Şarjım on yedi oldu. Maçın başında yirmi idi. kırk dört dört.
Dördüncü videoyu yükledik değil mi biz?
Evet, ben onu yükledim.
Kaç param var? Az o parayı bana atsana. Bunun bagajı var mı yok.
yirmi üç liram var. Niye ki, ne yapacağım?
sekiz x atıyor.
Dur. Yine Pochinki'de şey çıkarır mıyım?
Ver ver ver. Parayı at. Teşekkürler bebeğim. Ya hata yapmışım. En berbatlarını almışım.
Araba.
En berbat özellikleri almışım.
Nerede lan adamlar?
Ahmet kit verin Ahmet. Ahmet. Tuna kit ver.
Bizim evin orada. Bizim evin orada hani şey var ya.
Tuna kit ver. Ne?
Bizim orada saat.
He.
Orayı da mı çekmeyi çıktı?
Hayır hayır hayır.
Evin orada ne var?
Çok farklı var ya.
Al gel.
Evin aşağısında.
Nerede adam?
Çekecek yüksek ihtimal beni. Çekmeye geliyor. Beni kurtarın. Çekemedi mi? Çekti yüksek ihtimal.
Canı yok.
Çekti. Beni kurtarın.
Abi adamın az be altı ay kurtar. altı ay da ölmüş.
Çık geri.
Bir dur. Şuradaki adam nerede?
Şunu.
Kanka bir dur az.
Tamam. Süpürgem var da.
Lan.
Tövbe tövbe tövbe. Hayır. Arkadan da yiyorsun. Hadi hadi lan yaparsın. Vuramaz o, inşallah vuramaz. Uf, direkt gitti. Direkt gitti. Direkt gitti.
Onu çeksene çekebiliyorsan.
O adam benim A V M'yi aldıysa sıkıntı.
Diğer adam nerede ya?
Altay çok hızlı öldü.
Şurada bir adam var da ara sırada gösteriyor.
Tuna Pochinki'deki adama odaklanman lazım şimdi senin.
Şuradaki adam nereye gitti?
İşte. Tabii de. Hata yaptım ya. Ben sen sandım. Hadi Tuna. Benim kaldırmam yok, senin önden gitmen lazım. Az gel şu mantara geçelim. Hiç olmadı adam yoksa lootumu alırım geri.
Sen mantarın orada öldün değil mi? Ama oraya içeri girmeyelim. Çünkü adam şey yaptığında bir yerden gelirse.
Adam pusuyor olabilir biliyor musun?
Evet. Senden gitmeseydik keşke. Neyse.
Şu üst kata hiç güvenemedim ben. Beni lootlamış. O lootlamamış enayi. En berbatlarını gidip almışım ha.
Burada adam yok.
Paraları almış.
Altay çıktı mı?
Oyunda da kuzeniyle konuşuyor.
Nerede?
Canı bir. Şu şeyde. Sen sık yine de.
Çok iyisin. Nerede lan o?
Adamın takım arkadaşı olabilir. Tarama yaptı bize.
Var. Ses kastım var. Hayır hayır.
Evet, tamam alırız.
Az beni korusana iki dakika.
Evin içine gir de koruyayım.
Yok az şunu biraz küçülteceğim. Tamam yaptım.
Araba mı? Balon yok ya.
Bir dakika, burada ses var. Doğru mu aldım?
Evet ben de aldım.
Tamam, bu evdeler. Birisi burada. Tamam, bir tanesini çektim.
Beni öldüren mi? Evet beni öldüren.
Diğeri nerede? Yes, yes. Hayır ya, camdan zıplayamadım. Sen benimkini çek, ben seninkini.
Nerede seninki? Bu beni öldüren mi? Yok değil.
Şu evin arkasındaydı. Orada bir tane ev var. Heh.
Beni öldüren değil. Oh be, balon buldum.
Ben bulamadım. Abi şunu atıyorum atıyorum, bana ikide bir koruma geliyor ya. Bir balon bulamıyorum. Yine senden aldım. Kaç yaşın var?
on bir.
Benim altı.
Bence adamlar school'daydı.
Ahmet.
Hey hey.
Ahmet. Benim bir tane mal kuzenim var, bize geldi.
La oğlum.
Ee, bir ki e, videoyu kapatacaksanız alayım mı la onu?
Yok yok şu an değil kanka. Sonra oynarız.
Şu an videodayız.
Sonra oynarız.
Oynarız diye. Gel eve gitse ya.
Çıkma. Çocuğu evden kovuyor.
Ee?
Ya oğlum al ya bir şey olmaz. Ne al
Ya video çekiyoruz. Evet, kötü oynuyor.
<laughs> Sen çocuğu bu kadar zorbalama.
Kötü oynuyor.
Adam
Canı yok, yemin ederim yok.
çekersin. Az bana eklenti lazım ya. Halil İbrahim sofrası.
Tokyo'ya gidelim mi?
Benim iyiliğim. Sen arıyor.
Bu kim?
Dur dur anne.
Az kalsın botu ölüyordum biliyor musun?
Koyayım seni ya. La botuna tüküreyim. Adamlar bana geldi, beni ezdi gitti. Başlattın mı? La dal dal.
Oo.
Bunlar beni öldüren.
Aziz Allah şöyle.
Yatarak sprey atacağım. Şurada adam mı var?
Ya yok yok. Ha, ha şeyde kulübede bak geçiyor şimdi.
Adam var o. H S'si var.
Bence Tokileri ondan önce al. Skull'u ondan önce alman lazım.
Adamın canı az ya.
Tamam da kanka Tokileri alman lazım senin. Adamlara hem
Arkadaşlar. Tuna adama mı sıkıyor, ben havaya mı sıkıyor, ben onu anlamadım.
<laughs> Mermim on.
adam var adam.
Mermim bayağı az. Lan dur, yanlışlıkla şeye basıyorum. on dokuz mermim kaldı.
Benim dediğimi yap.
Az önce gördün değil mi Ahmet? Adama sıkacağına kulübenin üstüne sıktı. Gördün mü?
Kim?
Tuna.
Görmedim. La süpürgeyle gitsene Sukul. Skull'u onlara bırakmaman lazım Tuni.
Niye?
Dağdan ne yapacak? Keskin nişancı mı var?
Adamlar kaçıyor.
Hayır kaçmıyor.
Arabayla kaçtı.
Arkadaşını kurtarmaya gidiyor.
Tamam, kurtar, kurtaracak işte.
Git orada A V M A V M var. Uzak mesafe bir silahın olsun.
Bırak, senin onun o.
Hmm.
Bırakayım da kurtarsın arkadaşını. Acıdım. A V M'yi almıştır ki oğlum o.
Acımasan var. Acımasan yani.
Oğlum o loot yapıyordu A V M. La almamış.
Hayır. Oğlum onlar beni ilk öldürdüklerinde de almadı.
Lan dur. Nasıl seni yine mi öldürdü?
A V M'yi alma bu arada, ben sana diyeyim.
Araba geçti.
Geliyor. Süpürge var. Kör müsün oğlum? Skull'un oraya gidiyor.
Tamam.
E, oğlum senin niye öyle bulanık? Niye o kadar kötü görünüyor?
Bilmiyorum. Abi bu ne? Ben de
Sen
Şu anda
neden bu kadar?
gerçekçi de oynamıyorsun çünkü.
videoda mıyız Ahmet?
Evet, ben de gerçekçi oyun.
Sus.
Kes Ahmet ya.
sekiz x var mı sende?
Yok.
Uy ya.
Obo kör oldum.
Uy arkadaşlar, Tuna'yı görüyorsunuz.
Ya kanka. <laughs>
Ee, kolsuz. <laughs>
La önüne sıksana.
Vurdum vurdum.
Hadi lan, havada da bir... Havada tekrar bir deneyiş. Az sonra onlar yine arabayla girecek bu arada Tusuna'ya.
Oğlum görmek için şey yapıyorum da.
Sağ taraf, sol tarafta da adam var. Kaldırmada.
Abi nasıl vuramıyorum ya?
Adam göstermedi ki.
Gösterdi. Hadi şöyle yapacağım. Şöyle daha rahat dur. Nereden değişiyordu bu durum ne? Şöyle daha rahat.
Ahmet yarın sen neredesin?
Yarın ben yüksek ihtimal öğlene doğru eve giderim.
Az pazartesi günü benim hesaba az üç yüz U C açacağız.
Tamam. Çatıda adam var. İn A V M ile vur. Onda değil, diğer tarafta.
Burada.
Ama yok.
Yine Ahmet yine kötü hesabımı açacağım. üç yüz U C yükleyeceğim ya.
Bir tur daha. Ee,
Bir de şey geliyor. E, iki yüz yirmi U C geliyor. Onunla beraber maç çıkartacağım. Senin gibi tonik açtırdım bana, onu hiçbir alt vermedi.
bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Ben ne güzel maçtan iki tane onlu açabiliyordum.
Abi! Yemin ederim E S vurdum gitmedi. Onlara ses de verdim.
Hadi sen şimdi. Tornoza.
Onlar kimde beni öldürüyor oğlum?
Ahmet.
Oğlum hadi.
Ahmet.
Oğlum birisi gidiyor. İki kişi var.
Sık. Oh.
Işınlanıyor adam bende.
Michael.
<laughs>
Bana şu an leşini çekmek için kendisini çok kötü bir duruma düşürüyor.
Arkadaşlar bakın Molotov çekti arkadaşlar.
Söylemesek bilmeyeceklerdi.
Biz e-spor kulübü kuracağız.
Süpürge.
Abo.
Takım adı e, Tunak Saçar.
<laughs> Tuna sarsar.
Ne?
Ne Tuna Altay adı?
Tunak Teksesler.
Tuna tek sarsar bir şey diyor.
Ben nereden yiyorum? Y- yiyemiyorum. Gördüm. Lan. Nereden sıkıyorlar? Ben sıkıştım burada.
Her taraftan yediler seni.
Canım yok.
İptal et artık.
Şuraya kaçarsam bir dur ya. Canım yok ama.
En ince ağacı seçtiğe gidip de.
La oğlum bir sus ya.
Geliyor.
Adam geliyor.
Yoksa.
Arkadaşlar sinirlendi arkadaş.
A V M'si var elinde. Her türlü öldü. A V M'si var elinde.
Oğlum sıkamadım.
Abo!
Yemin ederim sıkamadım.
Ağaca baktın oğlum.
Ama sıkamadım diyorum ya zaten geri.
Neyse neyse güzel.
Tunak e-sporcumuz öldü arkadaşlar.
Allah. <laughs> Ben as üç yıldız oldum. Hadi bakayım. Tabii ki M V P'yim.
Arkadaşlar abone olup ve beğeni atmayı unutmayın.
Bu kaç dakika sürdü? yirmi dört dakika. Bence bunun da kalsın. yirmi dört dakika. Hatta bir video daha çekeyim lan. Rütbeler Erangel.
Bu, bu iyi bırak.
Tamam. Görüşürüz arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için. Buraya kadar izlediyseniz size teşekkür ederiz.